Eğer sizin günlük hayatınızda bu kadar endişeniz varsa R E M uykunuz da uykunuzun dörtte biridir.
Hı hı.
Eğer sizin bu kadar endişeniz varsa, bir şeye çok endişelendiyseniz olmasından ya da olduğundan dolayı o zaman R E M uykunuz uzar. R E M uykunuz uzadığı zaman beyin çok aktif halde kalır uzun süre. Mesela uyku döngüsünün dörtte birinde aktif kalması gerekirken yarısında aktif kalır. Ve siz ne olur sabah çok yorgun kalkarsınız.
Yorgun.
Kolunuzu, ay bugüne nasıl başlayacağım, bugün nasıl bitecek?
Bugün biter mi?
Ve bu endişenize biraz daha endişe katar.
Evet.
Ben çok yorgunum zaten, böyle bir problemim var, çalışmam gerekiyor ve ben bugünü nasıl bitireceğim?
Hı hı.
Ve bu döngü kötüleşir. Endişelendikçe uyku düzeniniz bozulur, uyku düzeniniz bozuldukça endişeniz artar, endişelendikçe uyku düzeniniz bozulur. Ve ne olur, siz saatle on altı saat uyursunuz, yorgun kalkarsınız. Çünkü R E M uykusu uzun, çünkü beyin aktif kalıyor. Demek ki e, uyku düzeninin bozulması, endişe depresyonun çekirdeği. Endişe uyku düzeninin bozulmasına sebep oluyor. Uyku düzeninin bozulması beyin kimyasını değiştiriyor ve bir döngü oluşturuyor. O halde uygulayacağımız terapiler neyi hedef almalıdır? Endişeyi hedef almalıdır.
Evet.
Hastayı sorun odaklı olmaktan çözüm odaklı olmaya çevirmelidir, değil mi? Şimdi depresyon hakkında çok yanlış inançlar var. Mesela son beş yıldır depresyonla ilgili pek çok bilgi değişti. Özellikle Human Givens Enstitüsü'nün yapmış olduğu çok büyük araştırmalar var. Mesela bunlardan bir tanesi bin dokuz yüz elli sekiz yılında doğup otuz yaşına gelen insanlardaki depresyon oranıyla bin dokuz yüz yetmiş yılında doğup otuz yaşına gelmiş insanlardaki depresyon oranı karşılaştırılmış. bin dokuz yüz elli sekizlilerdeki depresyon oranının iki katı çıkmış bin dokuz yüz yetmiş yılında doğanlardaki depresyon oranı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi genetik olsa bu kadar büyük bir yuvarlanma on iki yıl içinde olmaz. Mümkün değil.
Evet.
Yani bunun için yüzyıllar gerekli depresyonun eğer genetik olması için. Bir kere bu tür, bu çok büyük bir çalışma, iki bin kişilik bir çalışma, dev bir çalışma ve bunun gibi pek çok çalışmalar var dünyada. Yani depresyonun genetik olmadığını. Çünkü hastaya depresyonunuz genetik dediği zaman onun umudunu elinden çalıyorsunuz. Diyor ki benim genlerimde yapılacak bir şey yok.
Hı hı. Evet.
Bu birincisi. İkincisi, e, depresyonun beyin kimyasının bozulmasından oluştuğuna dair e, bilgiler vardı. Bu bilgiler de değişiyor. Depresyonun de, beyin kimyasının değişmesinden değil, endişenin depresyonun beyin kimyasını değiştirmesi. O zaman ne oluyor?
Evet.
Yine hedefimiz endişe olduğu zaman beyin kimyasını zaten otomatik olarak değiştirebiliyoruz.
Evet.
Bir diğer olgu da depresyonun antidepresif ilaçlarla tedavi edilebileceği. Bu da yavaş yavaş dünyada ortadan yavaş yavaş açıklanan bir tez. Şöyle, antidepresif ilaçları bir kere çocuklarda kullanamazsınız. on iki yaşın altındaki çocuklarda, yaşlılarda kullanamazsınız. Ne oldu? Popülasyonun üçte ikisini elimine ettiniz. Ortadaki üçte birinde de üçte bir etkilidir. Çünkü antidepresif ilaçlar direkt uyku döngüsüne çalışır.
Şimdi şöyle düşünün, sizin bir probleminiz var, endişeniz. Bu probleminiz beyin kimyasının değişmesine sebep oldu ve siz depresyona girdiniz. Beyin kimyasını değiştirmeniz size çok az bir faydası olur.
Evet.
Ama eğer sizi endişelendiren sebebin açılımını ve çözümünü görürseniz ve bu konuda çalışılırsa ve sizin sorun odaklı olmanızdan ziyade çözüm odaklı olmanız terapilerle size gösterilir, anlatılır ve sizde bir shift oluşturulursa, bir değişim oluşturulursa, birincisi depresyonunuz ortadan kalkar, ikincisi bir daha depresyona girmezsiniz.
Şimdi öyle bir anlatıyorsunuz ki beni hipnotize ettiniz. Ben şimdi ne soracağım, nereden nereye bağlayacağım, nasıl final yapacağım bilemedim. Zaten soracağım o kadar çok soru var ki vaktimiz zaten sınırlı. Çok az bir süremiz kaldı. O süre içerisinde bana hemen bu bahsettiğimiz rahatsızlıkların e, nasıl tedavi edildiğini ve C D'lerin buradaki e, rolünden hemen bahsetmenizi rica edeceğim sizden.
Şimdi depresyonun kalıcı ve ilaçsız tedavisinde zihinsel aktivite, bedensel aktivite, yedi on bir nefesini mutlaka öğretiyoruz ve hipnoz C D'lerini mutlaka devreye sokuyoruz. Bunlar kişinin kendi evinde yapabileceği terapiler. Bizim klinikte yaptığımız terapiler farklı. Onları söyledim. Hani e, hipnozu yardımcı terapi olarak mutlaka kullanıyoruz. Farkındalık terapisi, konuşma terapisi, E F T, hipnoz, yaşam koçluğu tekniklerini kullanıyoruz. sekiz on iki seansta yüzde doksan beş hasta iyileşiyor ve kalıcı olarak iyileşiyor. Evde kişiler neler yapabilir? Bana en çok bu soru gelir.
Evet.
Zihinsel aktivite. Ne demek istiyorum? Mutlaka zihninin, çünkü depresyonda hastanın dikkati içeridedir. Bu dikkati dışarıya çevirmemiz gerekir. Beyin kimyasındaki değişiklikler için.
Ne yapacağız? Bulmaca mı çözeceğiz?
Kitap okumak, bulmaca çözmek, kurslara gitmek, o zamana kadar yapmadığı bir şeyleri yapmak, gitar çalmak hiçbir şey hiçbir zaman için geç değildir.
Hı hı.
Evde bir şeyler öğrenmek, az televizyon seyretmek <laughs> e, gibi. Arkadaşlarla bir araya gelmek mesela, değil mi? Çünkü depresyonda olan kişi çok içeriye çekilir.
Evet.
Ben depresyonda orta, hafif ve orta depresyonda olan kişilere ödev veririm. Derim ki her gün mutlaka bir saat dışarıya çıkacaksın. Ne yaptığın önemli değil.
O çok önemli.
Vitrinlere bakabilirsin, yürüyebilirsin, parkta oturabilirsin.
Yürü.
Her gün mutlaka bir saatten başlarız çoğu zaman. Demek ki zihinsel aktivite, bedensel aktivite. Bir sportif aktivite. Çünkü spor yaptığınız sırada salgılanan hormonlar, endorfin gibi, dopamin gibi, serotonin gibi hormonlar sizin hem bedensel ihtiyaçlarınız için çok önemli, hücreleriniz için, hem zihinsel ihtiyaçlarınız, beyin kimyası için çok önemli. Bir diğeri yedi on bir nefesi, inşallah bir dahaki sefere öğretebiliriz.
Evet.
Çok önemli, sabah ve akşam bu nefesi on bir kez sabah, on bir kez akşam aldığınızda yine beyin kimyasını çok hızlı değiştiren bir nefes. Ee,
Peki o yedi on biri böyle burada gösterebilecek?
gösterebiliriz, çok kolay.
Şimdi değil tabii ki, yani vaktimiz bittiği için ama bir dahaki sefere muhakkak istiyorum onu.
<laughs> Okay. Mutlaka.
C D'leri, evet dördüncüsü.
Dördüncüsü olarak da isterseniz gösterelim setimizi.
Setimiz. Siz mi göstermek istersiniz? Ben göstereyim.
Nasıl isterseniz.
Hipnoz nedir? Güle güle stres, güle güle olumsuz düşünce, hoş geldin özgüven.
Evet.
Bunlar hep arda arda sıralamaları herhalde.
Evet. Şimdi bu setlerin, setlerimiz dünyada on iki ülkede tercih ediliyor.
Değil mi?
Ee, <laughs> Bunlardan bir tanesi Türkiye.
Bunlardan birisi Türkiye mi?
E, setlerin başarısı yüzde yetmiş.
Hı hı.
E, oldukça büyük bir başarısı. Setlerin içerisinde kullanma kılavuzu var. Bu kullanma kılavuzuna göre kullanılması gerekiyor.
Evet, kılavuz da burada.
Setlerde temel olarak bir farkındalık terapisi ve ondan sonra da her gün iki C D dinletiyoruz. Yani bilinç altında problem odaklı olan kısma e, probleme yönelik pek çok telkinler veriyor. Mesela depresyonda bir olumsuz düşünce çok hakimdir. Olumsuz düşünce, endişe çok hakimdir. Dikkat ederseniz orada olumsuz düşünceye son, endişeye son gibi C D'lerimiz var. Veya özgüven çok hasar görmüştür depresyonda, işte hoş geldin özgüven gibi.
Hı hı.
Veya uyku döngüsünde problem vardır, uykusuzluğa son. Ee, dediğim gibi e, bize ulaşamayan, e, terapi merkezine ulaşamayan kişiler için setler hakikaten çok çok büyük faydası var ve e, sağ olsunlar bize her gün yüzlerce mail geliyor setlerimizle ilgili.
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Ben de bu setlerden istiyorum.
Ben teşekkür ediyorum. <laughs> Tabii ki, tabii ki severek.
<laughs> Şimdi e, size gelemiyorsak eğer, siz Ankara'dasınız, biz İstanbul'dayız. Bu C D'lerden edinip evde böyle sıra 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 e, geçiyoruz üstünden.
Evet. Kullanma kılavuzuna göre başarısı yüzde yetmiş, birebir terapimizde yüzde doksan beştir.
Kullanma kılavuzuna göre. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir daha ne zaman geleceksiniz? En kısa zamanda bekliyoruz sizi.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ederim.
Çok tekrar tekrar teşekkürler efendim.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler.